Merhaba dostlar, bugün bir koya gideceğiz. Kamp için arkadaşlar. Şurada kamera tam ben alıyordu. Şöyle biraz düzelteyim. Arkadaşlar gideceğimiz Kille Koyu. Biraz riskli, tehlikeli ama en çok domuzun indiği koy. O riski göze alarak gidiyoruz arkadaşlar. Sizler için bir kamp yapacağız. Size bizimle birlikte beraber nasıl kamp yapıldığını bir göreceksiniz inşallah. Bu emeklerimiz boşa gitmez arkadaşlar. Sizlerden beğeni ve yorum bekliyoruz. Yeni izleyen arkadaşların da abone olarak destek vermesini istiyoruz. Yol çekimlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Evet dostlar. Aşağısı Kille Koyu. Şöyle göstereyim. Burası Kille Koyu. Daha ineceğiz. Yolumuz var. Devam ediyoruz.
Buraları birinci vites iniyorum. Çok riskli, tehlikeli. İniş aşağı. 45 derece meyil var. Burada tekrar sola giren yolumuz koyun gidiyoruz. Burada finalde varmadan dönüş yaptık. Bir de finalin karşısında köye geldik. Şerefler köyünden de geldik ama ona biraz daha rampalı köy bulmadım motoru diye. Asfalttan geldik ama buralar mecbur geçeceğiz, berbat. Başka yol yok çünkü. Burası da 2 derecelik bir meyillilik iniş. Dostlar. Bakalım günümüz nasıl geçecek burada. İnşallah sağ salim döneriz. Çünkü domuzlar buraya çok iniyor aşağıya. İnşallah gelmezler de bize rahat bırakır. Herhangi bir silah falan bir şey alamadık yanımıza. Ya Allah gibi geliyor. Bakalım nasip her şey. Oradan Seyir Tepesi'ne gidiyor buradan. Orayı yarın motorla gelip ayrı bir çekeceğim arkadaşlar sizin için. Dostlar, bu zahmetlere katlanıyoruz. Hem kendimiz geziyoruz hem de sizi gezdirmiş gibi oluyoruz. Artık beğeni ve yorumu unutmayın dostlar. Bu kadar zahmet çekiliyor çünkü. Emek var. Bu emeğin karşısını boş bırakmayın.
Biz sağ taraf normal plaja iniyor. Burası teknelerin gelip yük indirip bindikleri yer arkadaşlar. En güzel kamp yeri bu taraf. Bu tarafa izin veriyorlar. Diğer tarafa izin vermiyorlar. Sağ tarafımızda sahilin olduğu yere izin vermiyorlar. O yüzden buradan giriyoruz. Burası tam 45 derece meyil iniş aşağı. Gördüğünüz gibi sürmekte zorlanıyoruz. Araba bir kayıyor tabii ki motor. Evet, kamp yapacağımız yere geldik arkadaşlar.
Kille koyundan merhabalar arkadaşlar. Kille koyunda taş evin dibine kurduk şöyle. Malzemelerimizin falan yeri güzel.
Çayımızda yemeğimizi yedik. GoPro çekimimizi yaptık. Motorda çadırı bağlamak için buraya kadar getirdim. Şu taşlarla şey yaptım. Biraz rüzgar var. İleride tekneler var, yelkenliler. Onları çekmek için açtım kamerayı. Birazdan da şu çadırı daha sabitlemem lazım. Şöyle taşlar koydum ama şu yelkenlileri çekmem lazım size arkadaşlar. Şöyle yelkenli akınına uğradı burası, Kille Koyu. Az önce daha çoktu ben yemek yerken. Bayağı bir yelkenli oldu. En az 40-50 tane yelkenli vardı burada. Geldiğimizde şöyle arkadaşlar. Yükseklik 3 metre buradan denize. Buradan ayağımı sokacağım denize. Şort getirmeyi unuttum gene. Yerde insanlar tabii yine giriyor plajda. Şurası plaj. Kille Koyu'nun plajı. Şu boydan boya burası şöyle plaj arkadaşlar. Şurada yine bir çadır daha konmuş. Şöyle çekebilirsem çaktırmadan. Şöyle bir çadır daha komşum var. Kim olduğunu bilmiyorum, ben tanışmadık. Şöyle denizin kenarında güzel bir yer. Hem plaj kısmı var. Hem şuradan tekneler buradan şey alıyorlar. Yük alıp bindirip indiriyorlar. Şöyle bir taş konak yerine geldik. Zeminimiz beton ama tabii ki şimdi yatağımız var, onları falan halletmem gerekiyor. Yerimiz güzel. En azından domuzlar falan buraya gelmesin diye böyle bir yere konduk. Lavaboya giderken yolumuza bir sürpriz düştü. Gel gel, korkma korkma oğlum, korkma. Korkma. Sürprize bak, sürprize. Piş, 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 piş. Bakalım önüme geçeceğim. Nereye gideceğim? Bakalım nereye gideceğim? Nereye gideceksin? Hı? Nereye gideceksin? Gel. Bu kadar hiç yakından çekim yapılır mı sana? He? İşte doğayla iç içe dostlar. Kaplumbağa rast geldi. Şurada abdest alma yeri var. Lavabo. Oraya gelirken önümüze çıktı. Ben de bir çekeyim dedim. Evet dostlar, taş evin önünde kampımızı kurmuştuk zaten. <clears throat> Ve şöyle arkamızı dönelim. Şöyle arkamızı dönerek gösterelim. Gördüğünüz gibi koyda yatlar falan geldi. Biz çay keyfimizi yapıyoruz burada. Öğlenki yediğimiz yemek. Akşam yemeğini daha yapmadım. Burada Apache'yi de çalıştırdım. Lambalar falan şarj oluyor. Biraz rüzgar var ama idare eder.
Şu yabancı bir tekne. Beyaz olan, diğeri de o da yine geldi. Yatlar buraya giriyor arkadaşlar. Güzel bir koy olduğu için, burası sakin bir koy olduğu için. Şurada bayrağımız, şanlı bayrağımız var. Bayrağımı astım arkadaşlar. Bunu Akyaka'da çöpe atılmış şekilde bulmuştum. Yıkadım, temizledim, bu şekilde koydum. Bayrağımıza can kurban. Bayrağımıza bir like alırız herhalde arkadaşlar. Şu bayrağımıza ay yıldızına kurban senin. İnsanlar hala denize giriyor bu saatte. Saat 5.30. 17.30 arkadaşlar. Akşam etmek üzereyiz. Öyle diyeyim. Bir de yeni bir kampçı arkadaşlar da geldi. Daha henüz doğru dürüst tanışmadık ama arkadaşlarla gelecekler yanıma çay içmeye. Birlikte çay içeceğiz. İnşallah arkadaşlarımız da bu videoyu seyredecek bundan sonra. Oraya da kamp atıyorlar. Yani bu gece neredeyse yalnız değilim gibi olacak. İşte denizin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu güzellikte deniz manzarasında şöyle çayımız, demliğimiz hazır. Ateş yakmadan. Dostlar, hava kararıyor ve şu anda çadırımızın başındayız. Böyle bir çay keyfi yapıyorum. Tam net gözükmüyor ama bakalım bu gece neler yaşayacağız. Dostlar, birebir aktaracağım ben size videolarımı, takipte kalın. Dostlar, biz yatışa geçtik. Saat geç oldu bayağı. 12'yi geçti. Uykusuzum da, kusura bakmayın. Videonun devamı zaten sabah devam edeceğim arkadaşlar. Parmağım da kameranın önünde kalmış. Arkadaşlar gerçekten de yalnız başına şey yapmak, kamp yapmak biraz yürek işi. Bir de bir tarafın orman, bir taraf deniz. Tabii burada bolca yaban domuzu var. Yaban domuzlarından çekindiğimiz kadar hiçbir şeyden çekinmiyoruz çünkü. Yaban domuzları ta aşağılara kadar iniyor arkadaşlar. Az önce gördüm ama kamera yanımda yoktu, çekemedim. Yani yalnız ışığı tutunca, ses yapınca kaçıyorlar. Ama bakalım nasip, çadıra geldik, yattık. İnşallah çadırımızın yanına kadar da gelmezler. Yiyecek çantasını da ağaca astım ki pek yiyecek şeyine gelmez, yiyeceğe gelmesin diye. Bakalım sabah ola hayırlı arkadaşlar. Sabah tekrar görüşmek üzere inşallah. Videomuzun devamında bekliyoruz sizleri. Dostlar, kille maceramız bitiyor. Şöyle çadırımızı topladık, hazırlıyoruz. Son bir kez kahve içeceğim. Şöyle tabii ki daha son bir kez değil ki daha gelirim ben buralara. Bu şekilde manzarayı bırakarak manzarada bir kahvemi içeceğim. Şu bayrağımı sökmeyi unutmayayım da. Arkadaşlar inşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız için de sağ olun arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar dediğim gibi abone olarak destek verebilir. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.